Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Müşteri var, iyi, güzel. Biraz sıcak gibi duruyor ama.
Sıcak biraz.
Sıcakta maske falan zorluyor mu?
Zorluyor ama yapacak bir şey yok yani.
Maske takıyoruz. Yani e, bu mücadele zorlu bir mücadele. Evet. Hep beraber inşallah. İnşallah. Mücadele yapacağız, başarılı olacağız. Evet,
Sağ olun efendim, hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Dua edelim yağsın ya.
İnşallah.
Ama geliyor. Geliyor.
Erol abim. Erol
Efendim elimizden geldiğince e, kaydı kuralları hep şunları falan bak yazıları yazdırdık.
Yazdınız, tamam. Güzel.
Maskelerimiz,
Her şey tamam.
Elimizden geldiğince
Harika, harika.
Hayal bir politika. Yazmamak bir politika onu diyor. Vatandaş uzaktan açıkladım Sayın Valim.
Şöyle, bizim e, malum bir de hastanelerimizin yanında bir de yurdumuz var. E, iki yüz odalı, sekiz yüz yataklı bir e, Katip Çelebi yurdumuz var. Bu yurtta şu ana kadar e, özellikle evlerinde sorun yaşayan, yani daha, e, izolasyon kurallarına uymakta sıkıntı yaşayan insanlarımızı oralarda barındırıyorduk. E, son aylarda, son günlerde, bir, bir haftadır da özellikle e, karantina altında olması gereken hem pozitif hasta vakalar hem de e, temaslı olan insanları da almaya başladık. Bu maksatta dört tane temaslı olan vatandaşımıza hem ceza kesildi, üç bin beş yüz lira ceza kestik, hem de şu anda onlar yurtta izolasyon sürelerini orada tamamlamaya çalışıyorlar. Toplam e, geçen iki gün önce yirmi bir şahıstı. Yanılmıyorsam o civarlarda azalabiliyor. Çünkü e, o evlerde özellikle uygun olmayan, e, evi uygun olmayan şahısların oradaki şeyi kalma süreleri her gün değişebilmekte ya da ilave e, misafirler almaktayız. Bu manada e, öyle bir yerimiz var ve e, takibini yapmaktayız. Vatan, bu denetimler esnasında bir kısım kurallara uymayan vatandaşlarımız, maskeye, sosyal mesafeye uyulmaması, esnaflarımızın bir kısım ve açıklanan kurallara uyulmamasıyla alakalı sorunlar yaşandığında bunlara cezalar kesilmekte. Emniyet ve jandarma bölgesinde şu ana kadar bin üç yüzün üzerinde bir e, şahsa ve işletmeye ceza e, kesilmiş ve iki bin, iki milyon dört yüz bine yakın bir e, rakamsal olarak da ceza kesildi. Bundan sonra da bunlar devam edecek. Buradaki maksadımız vatandaşa ceza kesmek değil, asıl olan vatandaşımızın kurallara uymasını sağlamak. Ceza da bu müeyyideleri sağlamak, kurallara uymak adına yapılan bir faaliyet. İnşallah bundan sonra da ceza kesmeye ihtiyaç duymayız.